Şayet bu ülke bir gün kurtulmaya karar verip bağımsız ve vatansever yöneticilere emanet edilirse, ilk yapılacak işlerden birisi derhal şükürcülük denilen emperyalist zehrinin yasaklanması olmalıdır. Çünkü her tarafından zenginlik fışkıran bir ülkede insanlar iki kepçe bulgur için seksen takla attırılıp şükürcülüğe mahkum edildiler. Şükreden müebbet yesin. Bir hayal kurun. Diyelim ki asgari ücreti yüzde yüz arttırdı ve şu an geçerli olan gıda fiyatlarına hiç zam gelmedi. Dikkat, hayal kuruyoruz. Asgari ücretin günlük yedi yüz otuz üç T L'den bin dört yüz altmış altı T L olduğunu farz edin. Sıradan bir lokantada midye tava beş yüz T L. üç çocuklu beş kişilik bir ailesin. Lan yine üç tabak yiyemiyorsun. Pasaportlara korkunç zamlar yapması, yurtdışı harçlarını kol gibi arttırması, en ufak bir münakaşada bile karakola düşenlere adli kontrol yapıştırıp yurtdışı yasağı koyması, yıllar önce Avrupa ile anlaşıp Türklere katı vize uygulamalarına neden olması. Oturup düşünürseniz bunların bir anlamı var. Her insan, hatta emekliler bile onun için çok ucuz iş gücü. Her birey vergi kumbarası. Bir kişi bile gitsin istemiyor. iki bin yirmi beş yılının Ekim ayındayız. Bir günlük asgari ücret yedi yüz otuz üç lira. Sıradan bir lokantada midye tava bir porsiyon beş yüz lira. Artık şu gerçeği herkesin öğrenmesi gerekiyor. Tayyip Erdoğan bir kişinin bile yurt dışına gitmesini istemiyor kardeşim. Zarar olarak görüyor. Bak bunu oturacaksın, düşüneceksin, anlayacaksın gerçeği. İstemiyor. Zarar ya.